Her bakımdan desteklenmesi ümmetin üzerine farzdır. Zalim İsrail'in karşısında mazlum Filistinlilerin yanında yer almak herkes için insani ve vicdani bir sorumluluktur. Gazze halkının yalnız bırakılması insanlık adına büyük bir utançtır ve tarihin affetmeyeceği bir davranıştır. Dolayısıyla Filistin'i ve mazlumları korumak için ne yapılması gerekiyorsa derhal yapılmalıdır. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Ey müminler! Size ne oldu da Rabbimiz bizi halkı zalim olan bu şehirdeki zulümden kurtar, bizi bu zulümden çıkar, bize tarafından bir sahip, bir yardımcı gönder diye mazlum erkekler, kadınlar ve çocuklar için Allah yolunda mücadele etmiyorsunuz, Allah yolunda niçin savaşmıyorsunuz buyurmaktadır Rabbimiz.